Gel bakalım. Nasıl? Beğendin mi Güneş'cim? Ha? Bak Fulya ablan da burada.
Ay hoş geldiniz. Oy benim güzelliğime bak. Ay elbiseye bak. Nasılız?
Gergin.
Elif, şahane bir iş çıkarıyoruz bence.
İnşallah.
Hah, uyuz da gelmiş. Yakışıklı pislik.
Kim o be?
Bütün çekici adamlar böyle gıcık olmak zorunda mı ya? Ya bu bize bir sınav mı ya?
Tebrik ederim Elif.
Teşekkür ederim.
Böyle bir varoşluk takdire şayan. Bu saçma fikri çok mu düşündün?
Kendine gel.
Fulya.
Hayır, ben hangi boyutta yaşıyorsun gerçekten anlamıyorum. Ayazlar kimdir, nasıl bir ailedir hiç mi araştırmadın?
Merak etmeyin Sude Hanım. Sizi mahcup etmeyeceğim.
Ay yok. <laughs> Mahcup etmeyeceksin zaten. Bu gidişle rezil edeceksin bizi.
Fulya ben ne yaptım?
Sakin ol şampiyon. Sen bir dahisin. O kadın 1000 yıl düşünse bu bulduğun fikri bulamazdı. Zaten onun da kuyruk acısı bundan ya. Hadi enerjini düşürme bak, çok güzel şeyler yaptık. Hadi, hadi.
Gel.
Bak bak şunların güzelliğine bak. Hepsi doğal bu arada.
Merhaba Fırat Bey.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu organizasyon hakkında düşünceniz nedir?
Merhabalar. Vallahi heyecanlıyız bakalım. Teşekkürler, sağ olun.
Ümran Hanım, hoş geldiniz. Heyecanlı mısınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Tabii.
Ne bu böyle? Bu organizasyon değil ki. Bu olsa olsa bir pazar yeri olur ancak.
Çok otantik. Ben çok sevdim.
Bu ne rezalet? Cevap versene. Sen beni rezil mi etmek istiyorsun bütün cemiyete? Şimdi yıllarca konuşurlar bunu.
Ümran Hanım hoş geldiniz.
Kim yaptı bu çirkin organizasyonu? Nerede o kadın?
Elif Hanım. Şuradaydı, ben çağırayım onu.
Evet, çağır.
Fazla abartıyorsun bence. Herkes halinden çok memnun gözüküyor.
Ümran Hanım, şekerim. Sen yok musun sen? Harikasın.
Vallahi bayıldık. Keşke bizim de aklımıza gelseydi.
Vallahi imrendim sana. Herkese gösterdin Ümran Ayaz'ın kim olduğunu.
Çok güzel değiller mi?
Ümran Hanım bu şaheserin mimarıyla tanışmak istedi.
Geliyorum. Güneşciğim sen burada oyuncaklarla oyna, tamam mı? Bak bu abla da yanında, merak etme. Size emanet. Tebrik ederiz vallahi. Mükemmel bir fikir olmuş. Görüşürüz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Beni görmek istemişsiniz. Umarım organizasyonu beğenmişsinizdir.
Biraz ilginç buldum.
Emeği direkt alıcılarla buluşturmak istedim. Böylece girişimcilerimizi daha yakından tanırlar diye düşündüm.
Tebrik ederim o zaman.
Çok güzel olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani kendimi memleketimde zannettim. <laughs> Ben biraz etrafı gezeyim.
Tabii.
Bu o. Aman yarabbim.
Bana fırsat anca gelebildi. Gerçekten elinize sağlık. Harika bir iş çıkardınız.
Teşekkür ederim. Yani böyle düşünmeniz benim için çok önemliydi. Güveninizi boşa çıkarsaydım çok üzülürdüm gerçekten.
Benim size güvenim tam zaten de annem. O konuda birazcık şüpheliydim doğrusu. Ya ona bir şey beğendirmek gerçekten doğaüstü bir olay.
Biraz zor beğeniyor sanırım.
Biz o zoru yüzle çarpalım.
Ah Fulya. Ortağım, aynı zamanda en yakın arkadaşım.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ah güzel yavrum benim. Güzel kızım. Korkma. Korkma, ben Mehveş teyzen. Nereden çıktın sen böyle? Allah'ın işi. Bak. Hadi gel benimle. Seni birine götüreceğim. Onu görünce çok sevineceksin. Ha? Gel hadi.
Ne yapıyorsun? Git. Git.
Mehveş'in yanında küçük kız kim?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.